Kıbrıs'ta askerliğimi yaparken bizi deprem oluyor diye uyandırdılar. Kıbrıs'ta da hissedildi. E, ardından herkes tabii ailelerine telefon açtı. Ben o anda dedim ki inşallah denizden gelmiştir. E, depremi bu şekilde yorumladım ama ailemi arıyorum. Annemi, babamı, kardeşimi, amcamı, halamı e, ulaşamıyorum. Ardından anneannemi ve dayılarımı aradım. Onlara bir şekilde ulaşma şansı yakaladım. Dedim ki annemgile ulaşamıyorum. E, lütfen oraya bir gidin. Aileme ulaşamıyorum. Bilemiyorum ne haldeler, ne durumdalar. E, ardından ben bir şekilde Kıbrıs'tan Türkiye'ye gelebildim. Geldiğim zaman bina yerinde yoktu. Enkaz çalışmaları devam ediyordu. Arama kurtarma çalışmaları. Dediler ki termal kameralarla bakacağız. Termal kameralarla baktılar. E, üç kişi dediler birbirlerine sarılmış bir şekilde yatıyorlar. Oturma odasında kapı kasasının altına kendilerine siper almışlar. E, en altta rahmetli anneciğim vardı. Ortalarına kız kardeşimi almışlar. Bir anne bir baba olarak. Rahmetli babacığım da annemin ve kız kardeşimin ikisinin üzerine yatarak iki koluyla onlara sarılmış. Düşen bütün beton yığınlarını babam sırtlamış. Ben ailemi bu şekilde enkazdan çıkardım. Ee, benim annem, babam ve kız kardeşim olmak üzere toplamda on üç tane cenazem var o binada. Amcam ailesi, halam ailesi. Benim bildiğim kadarıyla soyadımı taşıyan bir tek ben kaldım artık. Rahmetli babamın yüzüğü. Bunu enkazdan aldım. Babamdan kalan tek hatıra, tek yadigar diyebilirim. Evet, şu an belki dik durabiliyorum, belki konuşabiliyorum ama içimde kopan fırtınaları kimse bilmez.
Kızım, torunum, damadım. İşte üçünü kaybettim. Öbür yavrularım hayatta. Çok şükür elhamdülillah. En son gece on ikide aradı, anne yattın mı diye. Yatmaya hazırlanıyorum kızım dedim. Birbirimizin sesini öyle duyduk. Yer yerinde yok, her şey olan olmuş, bitmiş. Yok. Resimleriyle avunuyorum. Düşkündü bana. Bana bir şey olursa yavrum dayanamaz derdim. Nereden bilir bilirdim benden önce gideceğini.